Günaydınlar. Bugün 20 Kasım 2023 Pazartesi, haftanın ilk Güne Bakış programıyla karşınızdayız. Sevgili seyirciler, 22 yıllık AKP iktidarı halkın elinden çok şeyini aldı. Gençlerin geleceğini, vatandaşın umudunu, toplumun huzurunu, doğanın yeşilini. Liste uzayıp gidiyor ve ne yazık ki şimdi de vatandaşın tapulu evlerine göz diktiler. Kentsel dönüşüm yasası yürürlüğe girdi. Kentsel dönüşümü hızlandıracak yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte ülke genelinde riskli binalara yönelik kapsamlı bir dönüşüm seferberliğinin başlatılması beklenirken seferberlik dönüşümden değil özelleştirmeden geldi. Resmi gazetede bir günde 75 sayfa özelleştirme ilanı yayımlandı. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Şehir Plancıları Odası yasayı mülksüzleştirme planı olarak yorumladı. BBC Türkçe'ye konuşan Şehir Plancıları Odası İstanbul Şube Başkanı Pelin Pınar Giritlioğlu, zamanında dişiyle tırnağıyla çalışıp bir ev sahibi olabilmiş insanların artık kent içinde yaşama şansı olmayacak. Ciddi bir mülksüzleştirme hamlesi bu dedi. Şehircilik Bakanlığı artık mevcutta bina bulunan alanları da rezerv alan ilan edebilecek. Önceden yalnızca boş alanlar rezerv alan ilan edilebiliyordu. Yeni düzenlemede artık mevcut binalar maliklere sorulmadan rezerv alan kapsamına alınabilecek. Bakanlık istediği her yeri rezerv alan ilan edebilecek. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, rezerv yasası olarak da adlandırılan yeni yasaya tepki gösterdi. Rezerv alan yasası, Türk milletini mülksüzleştirme yasasıdır. Süreç nasıl mı işleyecek? Evinizin yıkım bedeli, yeni yapılacak evin yapım bedeli, tüm masrafları size ödetecekler. Hadi yıktılar, paranız yok. Ne olacak? Ev yıkılı, evin arsa payı üzerinden alacaklısınız. Binanın değerini size vermiyorlar, aksine yıkmak zorunda kalıyorsunuz. Yıkmıyorsanız o gelip yıkıyor ve tüm maliyeti size ödettiriyor. Siz iktidara evinizi, iş yerinizi yıkıp al ne yaparsan yap kardeşim deyip altın tepside sunuyorsunuz. En çok istediği şey buymuş demek. Yol yaptı, köprü yaptı, çoluk çocuğu evden çıkartıp evi de yıktı. Karşı da koyma, savcılık şikayeti yaparız demişler.
Eviniz, iş yeriniz yıkılacak, arsa payı cebinizde kalmayacak, yıkım masraflarına anca denk olur. Yeni yapılan ki o da nerede yapılacağı belli değil. Yeni evin maliyeti kim bilir ne olur, düşün Türk milleti diyor Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ. Gazeteci Sedef Kabaş ise bir AKP iktidarı özeti yapıyor. Oylarını çalıyorlar, sınav sorularını çalıyorlar, kamu mallarını çalıyorlar, vergilerini çalıyorlar, hazinedeki parayı çalıyorlar, çocuğunun rızkını çalıyorlar. Doğru bilgi almanı, hak aramanı, konuşmanı, grev ve protesto hakkını elinden alıyorlar. Elindeki kahveyi bile alıyorlar. Artık tapulu evini de alacaklar. Anayasayı da değiştirince aldığın nefesin hesabını soracaklar. Evet, Sedef Kabaş'tan gerçekten müthiş bir 22 yılın özeti olmuş sevgili seyirciler. AKP iktidarı ile birlikte ülkede neler olmuş, neler çalınmış, açıkçası çalınmayan herhangi bir şey kalmamış gibi duruyor. Sonunda da vatandaşın tapulu evlerine bu yasayla birlikte göz dikilmiş oldu. Peki burada muhalefetin hiç mi kabahati yok? Bu meclisten geçti. Siz neden yeri göğü inletmediniz diye sormak gerekmez mi? Nasıl geçti meclisten? Bu kadar sessiz sedasız sakin, bu yasanın arka planı ile ilgili kamuoyunu yeteri kadar aydınlattınız mı? Bilgilendirdiniz mi? Uyardınız mı? Adı kentsel dönüşüm yasası, yok depremle alakalı hasar gören yerlere hızlı müdahale edelim vesaire. Bu işin ambalajlı, görünen makyajlı kısmı. Fakat arka kısmını işte anlatıyoruz, uyarıyoruz. Rezerv alan ilan ediliyor. Yani istediklerinde sizin içinde oturduğunuz tapulu evinizde rezerv alan ilan edip sizin elinize de 3 kuruş para tutuşturup kendi istedikleri yere sizi postalayabilecekler. Çünkü buna artık yasal dayanakta var maalesef. Şimdi devam edelim, yine bir Türkiye meselesi aslında. Zaman zaman hani konuşuyoruz ya, ülkede Turizm Bakanı kim? Turizm şirketi var, otelleri var. Ülkede Sağlık Bakanı kim? Hastaneleri var. Peki Sağlık Bakanı'nın hastaneleri olunca ne oluyor? Anlatalım. Sağlık Bakanı Koca önce bakanlık koltuğunu sonra da hastanesine teşviği kapmış. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın kurucusu olduğu Medipol Hastanesi'ne bugüne kadar 5,9 milyon TL'lik destek sağlandığı anlaşıldı. Sağlık Bakanı Koca'nın bakanlık koltuğuna oturmasının hemen ardından Kurucusu olduğu Medipol Hastanesi'nin destek kapsamına alındığı ortaya çıktı. Destek kapsamına alınması ne demek? Özetle şu demek: kapıların, imkanların sınırsız bir şekilde devletin gücüyle sevgili seyirciler bunlar için açılması demek. Nitekim öyle de oluyor. Zaten bunlar da önlerinde hiçbir engel görmeden yürüyorlar ayrıcalıklı birer birey olarak. Şimdi devam edeceğiz. İyi Parti lideri Meral Akşener'den öyle dikkat çeken bir açıklama geldi ki sevgili seyirciler, tüyler ürperten bir açıklama içeriği bakımından. Kısa bir açıklama dinleyelim, üzerine konuşalım.
Daha enteresan bir şey söyleyeyim. Onu ben çok sıkı takip ediyorum. Eski İçişleri Bakanı olarak takip ediyorum. Oteli olan polis müdürleri var. O otellerde fuhuşun ötesi öksüz kızlar çalıştırılıyor. Bunlara karşı olduğumuz için, bunlara göz yummadığımız için İyi Parti'ye psikolojik harp uyguluyorlar. Ama karşılarında rahmetli Teoman Koma'nın talebesi var.
Bu açıklama üzerine hukukçu Erdal Doğan söylenmesi gerekeni şöyle özetliyor. Bu bilgilere somut olarak sahipseniz ki sahip olduğunuz anlaşılıyor. Muhalefet lideri olarak göreviniz bunu bir sohbet konusu olarak kamuoyuna açıklamanın ötesinde ve öncesinde tüm gerekli mercilere acilen başvurmuş olmanız ve sonrasında sürecin sonuç ve takibini kamuoyuyla paylaşmanız gerekir ve gerekirdi. Çünkü konu hem hukuken ve kamusal yönden hem de siyaseten bir zorunluluk oluşturmaktadır. Yoksa bu korkunç hal ve çürüme giderek çok daha normalize olacaktır diyor bir hukukçu olan Erdal Doğan. Oteli olan polis müdürleri var ve fuhuş içinde öksüz kızları çalıştırıyorlar iddiasında bulunuyor, söylüyor. Bunu bilerek anlatıyor çünkü bu isim sıradan bir isim değil. Eskiden de İçişleri Bakanlığı yapmış bir partinin genel başkanı Meral Akşener. Gerçekten korkunç, gerçekten tüyler ürpertiyor. Biliyorsunuz daha önce de sevgili seyirciler benzer şekilde çocuk esirgeme kurumlarında yaşananlara dair de yine benzer iddialar ortaya atılmıştı ama bir şekilde üzeri örtülüyor. Hukukçu Erdal Doğan da söylüyor, siz sıradan biri değilsiniz. Bunlarla ilgili, bu söylediklerinizle ilgili bugüne kadar somut olarak ne yaptınız? Konunun takipçisi oldunuz mu? Olduysanız şu anda süreç nerede? Kim bu bahsettiğiniz polis müdürleri? Oteli olan polis müdürleri, fuhuş yaptırdığını söylediğiniz Polis müdürleri korkunç sevgili seyirciler, korkunç. Bunlarla ilgili somut bilginiz varsa harekete çoktan geçilmeliydi. Siz harekete geçtiniz de acaba yargı mı işlem yapmadı? Eğer birileri korunuyor, kollanıyor ve bu sürecin üzeri örtülüyorsa o zaman yine sürecin takipçisi olmanız ve bunu bizimle, kamuoyuyla paylaşmanız gerekmez mi diye biz de İYİ Parti lideri Akşener'e sormuş olalım. Cumhurbaşkanı'nın eşi Emine Erdoğan'dan Gazze açıklaması geldi. Emine Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Gazze'de insanlık ölüme, haksızlığa, merhametsizliğe, hukuksuzluğa, riyakarlığa direniyor. Şehit edilen on binlerce Filistinli kardeşimizi unutmayacağız. Hala hayatta kalan masumlar için şimdi ateşkes talep ediyoruz ifadelerini kullandı. Güzel. Doğru ifadeler sevgili seyirciler. Ateşkes talebi de doğru. Zaten kim savaş ister? Kim tek bir masumun dahi hayatını kaybetmesini ister? Ama Filistinli, ama İsrailli. İnsani olarak zaten durulması gereken burasıdır. Savaştan yana olmamaktır. Buraya kadar her şey normal. Peki Filistin'de, Gazze'deki bu masumlarla alakalı, sivil insanlarla alakalı bu hassasiyeti gösterirken bir cumhurbaşkanı eşi olarak bugüne kadar Türkiye'deki hukuksuzluklarla ilgili, haksızlıklarla ilgili de benzer hassasiyeti göstermiş bir cumhurbaşkanı eşi misiniz diye bir soralım. Mesela diyelim ve örneklendirelim değil mi sevgili seyirciler? Sadece kuru kuruya muhalefet yapmak için bir tepki göstermek değil elbette bizimkisi. Gazetecilik yapıyoruz. Doğru soruları sormaya çalışıyoruz. Bunu nasıl gösterebiliriz? Türkiye'ye dönerek, yani Filistin'e tamam baktık güzel. Türkiye'ye dönelim ve ülkenin gençlerinin, özellikle gençleri konuşalım. Ne durumda olduğuna bir bakalım. Ondan sonra Emine Erdoğan'ın sözleri anlamlı mı geliyor yoksa içi boş mu geliyor, yine birlikte konuşalım. 3 milyon genç eve kapandı. Haberin başlığı, manşeti böyle. Bir Gün Gazetesi'nden çok önemli bir dosya haber. İşsizlerin %22'si bir yıldan uzun süredir iş arıyor. Üçüncü çeyrekte 158 bin kişi ise iş aramaktan vazgeçti. Ümitsiz işsizlerin %23'ü 15-24 yaş grubunda. 3 milyon genç ne eğitimde ne istihdamda yer alıyor. Programı açarken söyledik ya, gençlerin umudunu da çaldınız diye sevgili seyirciler. 3 milyon genç ne istihdamda ne eğitimde.
Evdeler sevgili seyirciler, evdeler, sokaktalar ve bu gençlerin büyük çoğunluğu ümidini de kaybetmiş. İş aramayı da bırakmış. 3 milyon, öyle 300 değil, 3000 de değil. 3 milyon bu ülkenin umudu olacak gençlerden bahsediyoruz. Peki bu tabloyu görüp de ses çıkarıyor musunuz diye bir kere daha Sayın Emine Erdoğan'a soralım. Peki sadece bu mu? Hadi diyelim gençlerimiz üniversiteye bir şekilde girdiler. Zar zor, zorluklar içerisinde kazandılar. Yine aynı maddi sıkıntılar içerisinde okumaya çalışıyorlar. Yurt sorunu var. Kiralar zaten güç yetmiyor. Güç yetse de kiralık ev bulamıyorlar özellikle büyük şehirlerde. KYK yurtlarına girebilen kendini şanslı zannediyor. Girenler de orada hayatta kalmaya çalışıyor. İşte bir asansör kazası daha, bu kez adres Gaziantep Abdülkadir Güllüoğlu KYK yurdu. Asansör 3. kattan -1'e düştü. İçindeki 7 öğrencinin durumu neyse ki iyi, arkadaşları tepki gösterdi.
Sular sürekli kesiliyor. Dün akşam sıcak su yoktu. Öğrenciler soğuk suyla duş aldı. Bazı odalarda hiç su yok. Bir haftadır susuz olan odalar var. Öğrenciler hasta olmaya başladı. Çalışma ortamımız yok. İnternetin 1,5 aydır geleceği söyleniyor. Bekliyoruz. Telefonlar çekmiyor.
İzmir Karabağlar KYK erkek yurdunda kalan bir öğrenci bir videoyla sorunları paylaşmış. Sıcak su yok, bazı odalarda su yok, ısıtma yok, internet yok, telefonlar çekmiyor, asansörler çalışmıyor, odaları su basıyor. Nere bura sevgili seyirciler? Dağın başı değil, İzmir. Bu genç kardeşimizin videoyla paylaştığı yer İzmir. İnternet yok, su yok, ısıtma yok diyor. Ne var diye soralım. Ne var? Herhalde bir duvar var. Şöyle 4 duvar. Neyse bir de çatı var. Muhtemelen bir de yatak vardır. Uyuyun diyorlar galiba. Uyuyun, çok da fazla istemeyin bir şey. Sabah uyanırsınız, okulunuza gidersiniz. Çıkartılan yemeklerle ilgili zaten bu ekranlardan sürekli haber yapıyoruz. Yemekler bozuk çıkıyor, yemeklerden kurt çıkıyor, böcek çıkıyor, türlü yaratıklar çıkıyor. Asansörler düşüyor, gençler ölüyor. Peki bu meselelerle ilgili yine devlet yetkilileri Gazze'deki meseleyle ilgili bu kadar yakından ilgilenen, Oradaki masum insanların hissiyatını anlayanlar, kendi gençleri, kendi çocukları, kendi vatandaşlarıyla ilgili de dertleniyorlar mı diye de biz sormuş olalım. Cevabını ben vermeyeyim, lütfen siz verin. Evet, bu haberle birlikte bugünün güne bakışını tamamlıyoruz. Salı sabahı Türkiye saatiyle 7'de yine bu ekranlarda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.